Herkese Amatör Hobici kanalımdan tekrar merhaba arkadaşlar. Arılığımda geçen bir önceki videomda oğul çekici kokuyla arı oğulu nasıl çekeceğimizle ilgili bir video çekmiştim. Bugün ise arkadaşlar şimdi arılığımda hiç arı yok. Yani çevremde de yakın bölgelerde arı olmadığı için gidip de arılığı olanların yan tarafına bu kovanı koyup oraya oğul çekmede etik manasında olmayacağından dolayı herhangi bir oğul daha gelmedi arkadaşlar. Ama ben paket arı siparişi verdim arkadaşlar. Bu işi yapan güvenilir bir firmadan. Bir dahaki hafta içi, yani bir hafta içinde falan 8 çıtalı bir arım gelecek Kafkas ırkından. Ben Samsun bölgesinde yaşıyorum. Samsun'un yaklaşık 400-500 rakımlı olan bir yerindeyim. Buraya uygun Anadolu ve Kafkas ırkını tavsiye ettiler. Ben Kafkas ırkından seçtim. 8 çıtalı arım gelecek ve bunun bakımını yaparak bal sezonuna inşallah ikinci katı atmayı hedefliyorum arkadaşlar. Paket arımı bu 3 numaralı kovanıma aktaracağım arkadaşlar. Çünkü bu 3 numaralı kovanımın üst katı var. Diğer 1 ve 2 numaralı kovanımın üstleri yok. Bunlar tek katlı. Eğer sezon bittikten sonra bunlardan bölme yapıp seneye eğer bunları kata çıkartabilirsem bunlara da kat yaptırmayı düşünüyorum. Ama şu anda bir tane arı sipariş ettiğim için gerek duymadım arkadaşlar. Bu işi hobi olarak yapıyorum. Bazı arkadaşlar bir kovanla arıcılık mı yapılır derler ama ben hobi olarak hem de amatör hobi olarak yapıyorum arkadaşlar. Arım sönebilir, bakımını yapıyorum. Bunların yaşayıp yaşamaması tabii benim de bakımıma bağlı olmak üzere ilk öncelikle Allah'ın izniyle olacak bir şey. Sonuçta bir böcek türü herhangi bir bahçeye atılmış, tarlaya atılmış, yakın çevremde ilaçlamadan dolayı arılar etkilenebilir. Geçen sene bir arım vardı. Bu arım benim de bazı yanlış teknikler uygulamadan dolayı geriledi ve söndü arkadaşlar. Bu sefer biraz daha temkinli, biraz daha Sakin davranmak istiyorum. Bir önceki arımı fazla kurcaladım. Fazla içine bakmayı seviyordum. Yani içine bakayım, arılarımı göreyim diye her seferinde açıyordum. Ama bu tabii arıları huzursuz edip gerilemesine neden oldu. Bundan sonraki süreçte arılarım geldikten sonra haftada bir gene bakımlarını yapacağım. Ama teknik olarak nelere bakmasını az çok öğrendim. Onları fazla rahatsız etmeden genel bakımlarını yapıp kata çıkartıp, katım da hazır. Kovanımın içi de şu anda hazır. Herhangi bir hastalık, küf, nemden arındırdım. Bir şey yok. Arılarımı beklemekteyim. İnşallah bir dahaki hafta içi, bir hafta içinde gelirse bakımlarını güzelce yapıp buranın bal sezonu Haziran Temmuz civarı olduğu için kata çıkartabilirsem, birkaç petekle sezon sonunda bal alabilirsem benim için yeterlidir arkadaşlar. Fazla bir beklentim yok. Herkese güzel hobiler diliyorum. Herkesin sevdiği ve hoşlandığı hobilerin yapması dileğiyle.